Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz kanalı kanalımızda muhteşem görüntüleriyle sizleri mutlu eden Gökberk Demirci'nin en karizmatik fotoğraflarından sizler için yeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem ve en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın hoşça kalın arkadaşlar Between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.